Efendim, uzunca bir süre faizi sabit tutan Merkez Bankası geçen ay sürpriz bir kararla 100 baz puanlık indirime gitmişti. Dün de gözler bir kez daha Merkez Bankası'ndaydı ve politika kurulu kararı öncesi çeşitli tahminler vardı bu kez. Kurul bir kez daha faiz indirim dedi ve politika faizi %13'ten 12'ye düştü bu kez. Karar piyasaları nasıl etkiledi, bunu mercek altına alalım istiyoruz. Konuğumuz ekonomist Zafer Ergezen bizlerle birlikte. Sayın Ergezen, günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydınlar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Sayın Ergezen, karar sürpriz mi sizin için? Çünkü pek çok kişi sabit tutulmasını bekliyordu. İndirim beklentisinde olanlar da 50 baz puandan söz ediyordu. Sizce nasıl oldu?
Tabii ki bunun sürpriz olduğunu ifade etmek lazım. Çünkü bütün piyasa beklentisi aslında sabit kalması niteliğindeydi. Sizin de belirttiğiniz gibi 50 baz puan beklentisi vardı ama 100 baz puan beklentisi çok düşüktü. Buna rağmen Merkez Bankası sürpriz bir hareketle 100 baz puan indirimi yaptı. Aslında buna baktığımız zaman son dönemde dolar TL kurunun yukarı ivmelenmesinin bir miktar yavaşlamış olması aslında Merkez Bankası'na bu marjı sağlamıştı. Son dönemde özellikle küresel anlamda emtia fiyatlarında bir miktar baskı vardı zaten. Bunun enflasyonu baskılaması bekleniyordu ama son Amerika'dan gelen enflasyon rakamı beklentilerin üzerindeydi. Bu miktar moralleri bozmuştu. O yüzden de piyasa acaba pas geçer mi beklentisine sahipti. Fakat tabii ki burada bir tercih söz konusu baktığımız zaman, yani enflasyonla büyüme arasında bir tercih yapılıyor burada. Merkez Bankası'nın bu noktada büyümeye, özellikle ihracatı yönelik bir tercihinde bulunduğunu görüyoruz. Zaten enflasyon tarafına da atıflar vardı ki burada enflasyonun özellikle jeopolitik riskler nedeniyle yüksek olduğu, bunun jeopolitik riskler ortadan kalktıktan sonraki zaten burada belirtilen Rusya-Ukrayna savaşı olduğu açık. Buradaki risk priminden sonra fiyatların geri geleceğine yönelik beklenti vardı. Buradaki en büyük zaten beklenti de özellikle enerji fiyatlarındaki risk primi. Rusya-Ukrayna savaşının petrol fiyatlarında yaklaşık 30 dolarlık bir risk primi olduğu zaten defalarca kez konuşulmuştu piyasada. Şimdi bu savaş bittikten sonra bu risk primi düşüşünde tabii ki özellikle Türkiye'nin enerji ithalatının çok yüksek olduğunu biliyoruz. Burada ciddi bir düşüş beklentisi olduğunu ve Türkiye'nin özellikle son dönemde rekabetçi avantajının sağlanmış olması, özellikle kurlardan kaynaklı ihracatın artıyor olması, burada eğer ithalat girdilerinin de özellikle enerji fiyatlarındaki düşüşle beraber Türkiye'nin konumunu bir üst seviyeye çıkartabileceği beklentisi. Buradaki en kritik nokta tabii ki önümüzdeki dönem içerisinde enflasyonun düşeceği beklentisi. Merkez Bankası'nın böyle bir beklentisi olduğu açık. Tabii buna bir süre vermek zor. Çünkü savaşın jeopolitik risklerinin ne zaman sonlanacağını söylemek zor ama böyle bir beklenti olduğunu söyleyebiliriz. Avrupa'nın çok şu anda enerji kriziyle sıkıntı yaşıyor olması birçok üründe Türk şirketlerinin de önünü açmış durumda aslında. Bu anlamda da Türkiye'nin Avrupa piyasasında pazar payını arttırma şansı olduğunu da söyleyebiliriz birçok alanda. Özellikle işte enerji maliyetleri nedeniyle demir çelik şirketlerinin, alüminyum üretim şirketlerinin işte gübre kaynaklı sıkıntıların olduğunu biliyoruz. Cam kaynaklı sıkıntıların olduğunu biliyoruz. Bu da Türkiye'deki şirketlerin açıkçası pazar payı kapmasına neden oluyor. İhracatının artmasına oluyor. Tabii burada ithalat ihracat dengesi de önemli. Buradaki ithalat tarafındaki soru işaretleriniz de Merkez Bankası önümüzdeki dönemde enflasyon düşeceği, kalıcı olmayacağı yönündeki beklentisiyle karşılıyor. Bunun ne kadar gerçekleşeceğini de politikaların modeli ne kadar uyacağını da önümüzdeki dönemde görüyor olacağız. Ama genel olarak beklenti aslında Merkez Bankası'nın ifade ettiği ve üzerine dayandığı aslında senaryo bu diyebiliriz.
Sayın Ergezen, o zaman bıraktığınız yerden devam edelim. Enflasyon beklentisiyle şimdi bazı yorumlar, iddialar var. Türkiye'ye yaklaşan seçim sürecinde faiz indirmeye devam edecek ve Türkiye'nin seçime tek haneli bir politika faiziyle girme ihtimalinden söz edenler var. Hatta bahara kadar 7-8 bandına kadar inecek diyenler var. Siz katılır mısınız bu tahminlere, yorumlara?
Şimdi eğer geçen seneki Merkez Bankası'nın almış olduğu faiz indirim kararlarını ve politikasını izlediğimiz zaman zaten geçen sene de işte Ağustos-Eylül aylarıyla başlayıp sene sonuna doğru faiz indirimlerine devam etmişti. Bu sene de keza aynı şekilde Ağustos ayında başladık. Eylül ayındaki gene faiz indirimi oldu. Baktığımız zaman eğer enflasyonun geçici olduğunu düşünülüyorsa ve büyümenin desteklenmesinin devam etmesi bekleniyorsa aslında bu senaryonun devam edeceğini düşünebiliriz. Yani faiz indirimleri devam edecektir. Buradaki asıl soru işaretlerinden bir tanesi Avrupa tarafında, biliyorsunuz Avrupa ekonomisi oldukça sıkıntılı bir durumda. Enerji maliyetleri nedeniyle ciddi bir resesyon tehdidi altında. Türkiye'nin de en büyük ihracatlı bölgelerinden bir tanesi de Avrupa. Bu yüzden de gelecek rakamların, özellikle ihracat rakamlarının Merkez Bankası'nın kararında etkili olacağını düşünüyorum. Bu önemli. Diğer bir noktada tabii ki gene enflasyon olacak. Enflasyonun geçici olacağına yönelik beklentiler ne kadar değişecek? Onu da takip etmek lazım ama son dönemde baktığımız zaman özellikle endüstriyel metallerdeki düşüş, Tarım emtialarının keza önceki dönemde bir hareketlerin bir miktar daha sınırlı olması burada enflasyon tarafındaki endişeleri bir miktar azaltıyor. Tabii küresel anlamda işte Avrupa Merkez Bankası olsun, ABD Merkez Bankası, Fed olsun faiz arttırımlarıyla aslında emtia fiyatlarında zaten bir satış baskısı oluşturmuş durumdalar. Buradaki en kritik nokta petrol fiyatlarıydı. Petrol fiyatlarında da düşüş görmeye başladık. Geriye dolar TL kuru kaynaklı enflasyon endişeleri kaldı. Burada da eğer dolar TL kurunda yayının başında da belirttiğim gibi yukarı ivmelenme çok fazla olmazsa Merkez Bankası'nın eline faiz indirimleri için fırsat verecektir diye düşünüyorum. O yüzden de ben dolar TL kurunun bu anlamda önemli olduğunu düşünüyorum. Dünkü faiz indiriminden sonra dolar TL kurundaki yükselişin oldukça sınırlı kaldığını gördük. Piyasanın reaksiyonunun çok da ciddi olmadığını, daha doğrusu fazla olmadığını gördük bu noktada. Eğer böyle devam ederse ki önümüzdeki günler çok daha önemli olacaktır. Merkez Bankası'nın bir sonraki ayda faiz indirimi için eline en azından imkan verecektir, marj verecektir diye düşünüyorum.
Şimdi aslında çok da tepki vermedi piyasa dediniz ama rekor tazeledi aslında dolar dün, hem karar öncesinde hem de karar sonrasında.
Evet.
Dolayısıyla yıl sonuna dair dolardaki kur nereye varır sizce?
Tabii ki yani burada reaksiyonun çok fazla olmadığını söylemem de tabii ki dolar TL kuru yukarıya doğru gidiyor. Zaten faiz indirimiyle birlikte dolar TL kurunu yukarıya doğru itilmiş oluyor. Ama burada yukarı doğru ivmelenmenin yavaşladığını, azaldığını söylüyorum. Çünkü önceden hareket boyları, hareket marjları çok daha yüksek oluyordu dolar TL kurunda. Bunun nispeten daha düşük olduğunu görüyoruz. Yani bir miktar daha ivmelenme azalmış durumda. Yıl sonuna doğru kararı, yani dolar TL kurunun nerede olacağını bilebilmek için aslında Merkez Bankası'nın faiz kararlarını da takip ediyor olmak lazım, biliyor olmak lazım. Ama şu anki görüntü içerisinde dolar TL kuru bu ivmeyle devam ederse yıl sonuna doğru sanki 19'lar seviyesi olacak gibi gözüküyor. Eğer bu faiz indirimiyle ve sonraki dönemdeki bu ivmelenme hızıyla devam ederse 19-19,5 civarında bir dolar TL kuru olacak gibi gözüküyor. Ama tabii ki burada Merkez Bankası'nın kararlarını da izlemek lazım. Bir sonraki faiz kararında eğer indirim gerçekleşmezse, sabit gerçekleşmezse ona göre konuşmak lazım. Şunu da altını çizmek lazım. Tüm dolar endeksi son 20 yılın en yüksek seviyelerine yükselmiş durumda. Yani tüm dünyada dolar değer kazanıyor. Tüm para birimlerine karşı değer kazanıyor. O yüzden de dünkü özellikle Fed'in kararından sonra dolar TL kurundaki yukarı yükselişlerin faiz indirimiyle beraber ben çok da yüksek olmadığını düşünüyorum. Asıl altını çizilmesi gereken nokta belki de bu. Tabii ki dolar TL kurundaki yükselişin sadece bir gün iki günlük tepkiye bakmamak lazım.
Bir haftalık, bir aylık bir döneme bakmak lazım tepkinin gerçekleşmesinin. Ama son dönemde özellikle yukarı yönlü ivmelenmesinin bir miktar daha düşük olduğunu, kararlardan sonra hareket boylarının bir miktar daha düşük olduğunu söyleyebiliriz.
Peki Sayın Ergezen, son bir soru, çok kısa bir cevap rica edeceğim. Şunu mu anlamalıyız sözlerinizden? Şimdi hükümet dolar karşısında Türk lirasını belirli bir seviyede tutabildiği sürece faiz indirimine devam edeceğini anlıyoruz. Peki ekonomi yönetimi hali hazırda doların belli bir seviyede kalmasını nasıl sağlıyor? Bir para girişi mi var? Para girişi varsa bunun kaynağı nedir, belli mi?
Tabii ki kur korumalı mevduat ve altın korumalı mevduatın şu an bugün itibariyle etkin çalıştığını söyleyebiliriz. Yani çok ciddi bir meblağ oluşmuş durumda. Yaz aylarında turizm gelirleriyle ciddi bir para girişi oldu. Bunun haricinde özellikle borsalar ve tahviller tarafına yabancı girişi olduğunu biliyoruz. Özellikle borsada ciddi hareketler olmuştu. Her ne kadar sonradan bunlar başka yatırım araçlarına kaymış olsa bile. Bu anlamda bir yabancı girişi var. Bu da dolar TL kurunu bir miktar baskılıyor. Kullanılan enstrümanlar bu anlamda bir miktar dolar TL kurunu baskılıyor. Son dönemde dolar endeksindeki yüksek artışa rağmen ben yükselişin faiz indirimlerine rağmen nispeten sınırlı olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi yukarı doğru ivmelenme azaldı. Bu da sizin de belirttiğiniz gibi, biraz önce de konuştuğumuz gibi Merkez Bankası'nın eline faiz indirimleri için fırsat veriyor, marj veriyor diyebilirim.
Peki Sayın Ergezen, çok teşekkür ediyoruz öngörülerinizi bizlerle paylaştığınız için.